Bugün inanılmaz bir haberim var. Tahmin edin ne oluyor? Yoyom geldi. Şimdi şöyle Yoyo Factory yoyosu. Yanına bir tane yoyo yağı aldım çünkü işime yarar. Çünkü yağlamam gereken çok fazla rulman var. Çünkü bayağıdır bir yoktu. Response padleri daha hiçbirinin bitmedi ama kullandığım için işime yarar diye aldım. Yoyo Shutter Wide Angle. Gentry Stein'ın öbür imza yoyosu. Bununla iki bin on dokuz Dünya Yoyo Şampiyonası'nı kazandı. Bu da Galaxy Colorway'i. Her şeyi yere düşürdüm. Bu kılavuzu bilenler bilir. Yoyo Factory kılavuzu. Tricks and Secrets poster. Hiçbir işe yaramıyor. Hatta aya ve bir ip. Yoksa yoksa. Şimdi normal shutter'dan daha açık bir ara olduğunu görebilirsiniz. Daha büyük. Getireyim shutter'ı. Orijinali bu. İlk çıkanı bu. Aradaki farkı sanırım rahat rahat ama yani rahat rahat dediğim rahat rahat gözüküyor yani rahat. Ama bu azıcık daha değişikmiş. Değişik diyorum çünkü normalde Yoyo Factory yoyosu alınca standart beyaz standart beyaz response padleri gelir. Bunda turkuaz geldi. Şaşırdım çünkü normalde beyaz geliyor her zaman yani. Rulman da güzel. İşte Yoyo Factory yağını inceleyelim. <laughs> Yani çok incelenecek bir şey yok da. Bilmem. Daha açmayı öğrenmem gerek ama. Çok saçma. Aa. Ben mal gibi hissediyorum kendimi şu an. Ben mal mıyım yoksa?
Two thousand years later.
Hiç anlamadım. Bunu bir köşeye koyuyorum çünkü sıfır fikrim var. Bunlara da bakacak bir şeyimiz yok sanırım. Değil mi yani? Yoyo Factory de her şey açılmaz yapmış ha. Bunlar direkt böyle turuncu response padler. Şöyle açmayacağım, dikkatli olacağım. Bunu geri buraya koyacağım. Yoyo testine başlayalım.
Şimdi yeni yoyomla testler yapacağız. İpi taktık. İlk atış. Çok güzel döndüğünü görebilirsiniz. Şu an ip azıcık bana göre uzun. Çünkü daha kısaltmadım. Uf. Resmen sıfır titreşim. Oha. İnanılmaz bir şey. Ama sadece yeni yoyo aldım diye onu deme ihtimalim yüzde yüz. <laughs> Böyle şeyler demeyi, ben böyle şeyler demeyi çok seviyorum. Ama gerçekten ağırlık dağıtımı çok hoş bir his veriyor. Atıyorsunuz yoyoyu, tuğla gibi değil resmen, ama öbüründen azıcık daha değişik. Çünkü öbürü azıcık daha, nasıl bileyim, bir noktada ağırlık gibi hissediliyordu. Bu her yerde bir ağırlık var ama köşelerde ayrı bir güç var gibi. Bilmiyorum, benim için öyle mi yoksa gerçekten öyle değişik mi? Ben çok hoş bir hissiyat olduğunu düşünüyorum bunun. Kendisine bakarsak görüntüsü de hoş, her şeyi hoş gibi. Şimdi azıcık daha aralığı geniş olduğu için hareketleri daha öyle, yani daha zor hareketleri yapmak için daha kolay. Ama bir noktada zaten abartı oluyor. Mesela Monster Edge. O çok açık aralığı bir yoyo. Ve yani baya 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 resmen açık. Yani göstereyim. Değil mi? Çok büyük değil mi ama yani? İşte. Şimdi azıcık oynayacağım, göstereceğim.
İşte öyle. Şimdi oynarken, oynarken içimdeki duygular inanılmazdı. Yani anlattığım gibi hafif ama ağır. Yani hafif hissi var ama kendisi ağır. Yani uçuyormuş gibi hissediyorsunuz ama kontrolsüz uçmak değil. Rahat uçmak. Her hareketi çok rahat yapıyor. Zor hareketlerimi orada yapmadım. Yani bir tane yapmaya çalıştım, hareket yaptım. <clears throat> Oldum. İşte pek gururlu değilim ondan.
Gör, görürsünüz, fark ederseniz anlarsınız. Paris videolarımı seyrettiyseniz o hareket öğrenmeye çalıştığım hareketin bir parçasıydı. İnanılmaz kötü yaptım orada. İşte öyle. Bolca oynadım. Bayağı sevdim yani. Hoş, hoş hisler geliyor. Ondan sonra ışıklanma da çok güzeldi. Tam spotlight bende mi, bendeymiş gibi. Ve bayağı bayağı ama bayağı rahat bir yoyo. Her hareketi çok rahat yapıyorsunuz. Tavsiye eder miyim? Evet. Azıcık pahalı mı? Tabii. Ama tüm yoyolar zaten pahalı. Bunun tam fiyatını hatırlamıyorum. Emin değilim de. Sanırım yetmiş bilmem neydi, bilmiyorum. Hiç fikrim yok. Siz bakarsınız. Shutter wide angle. Yani shutter'ın kendisinin ellilerde bir yerdeydi. Onu da hatırlamıyorum. Nedense fiyat hatırlamakta çok kötüyüm. İşte öyle. Genel düşüncelerim bunlar. Ve Gentry Stein'ın bu videoyu görmesini isterdim. Ama büyük ihtimal dediğim her şeyin yarısından fazlasını hiç anlamayacağı için pek umudum, pek umudum yok. O yüzden tek düşündüğüm şey belki bir short yaparım, onu görür. Hiç sanmam ama aklımda bir fikir var. Bilmem. Şu an bir de Gentry Stein'a bir tane yo-yo kılıfı yaptım. Hatırlıyorsunuz, yeşil üçgen nasıl yapılır videomdaydı sanırım. Emin değilim. Hangi video olduğunu hiç, hatır, hiç hatırlamıyorum. Hatır, yani öğrenirim. Ondan sonra yorumlara linkini koyarım. O yüzden yorumlara bakın. Ve o videoyu beğendiyseniz like atın. Ama bu videoya da atın. Ona da atın. Buna da atın. Like atın. Ve abone olun. Lütfen. Ve şimdiki hedefimiz iki yüz ama bin beş yüz kere demişimdir. Artık bin beş yüz değil de en az on. Ve işte bu video bu kadardı. Beğendiyseniz like atın ve yoyo seviyorsanız ya da yoyoya başlamak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Bir sonraki videoda. Bye bye.